Erkeklerde kemik erimesi olur mu diye
Çünkü
Kemik erimesi
sormuş.
5 ayda 16 kilo verdim.
cinsiyete dayalı bir ya da cinsiyete bağlı bir hastalık değil kesinlikle. Hem kadınlarda hem erkeklerde görülür. Fakat kadınlarda görülmesi kemik erimesinin de kansızlığında kadınlarda görülme sıklığı 7 kat daha fazladır. Nedeni de kadınlardaki menopoz bir nedenidir. Bir de premenstrual sendrom dediğimiz aylık adet kanamaları. Çünkü adet kanamalarıyla birlikte kadında bol miktarda bir kan kaybı ve kan vasıtasıyla da bu kan kaybı vasıtasıyla da demir ve kalsiyum miktarlarında kayıp olur. Bu bakımdan evet kadın cinsiyeti erkeğe nazaran kansızlığa da kemik erimesinde de çok daha duyarlı bir cinsiyettir. Ama sakın yanlış anlaşılmasın tekrar. Bu yaşlılıkla doğal bir süreçtir. Çünkü erkeklerde de andropozla beraber, yaşlanmayla beraber testosteron erkeklik hormonunun düşmesi, kadınlarda kadınlık hormonu östrojenin düşmesi neticesinde her iki cinsiyet hormonu da kalsiyumu kemiklere ve kaslara bağlamakla görevli hormonlar aynı zamanda. Bu hormonlar düşmeye başlayınca yaşlanmayla çok doğal olarak kadında da erkekte de kemik ve kas erimeleri olacaktır. Ama sizin yapacağınız bilinçli kalsiyum ve demir yönünden zengin beslenme ve düzenli aktivite ve sporla siz bu olayları çok geciktirebilirsiniz. Özellikle kemik erimesi.